Siyah saçlarında Hatem yüzlerin, garip bülbül gibi zaralar beni. Hilal ebruların o gözlerin,
Tığ sevdan ile canım yaralar beni. Hudey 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 yaralar beni. Diley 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 yaralar beni.
Kaşların bismillah, vecihin beytullah.
Gülmem geldi
Seni öz nurundan yaratmış Allah.
Sen tek söyle Ahmet.
Sevmişem dost seni, terk etmem billah. Aşkın hançer ile canım
vuralar beni. Hudey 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 vuralar beni. Diley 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 vuralar beni.
Sıdkıyam billahi terkin etmezem, gayrı güzellere gönül katmazam. Kovsalar dövseler buradan
Buradan gitmezem.
Gerek ferman gerek canım süreler beni. Hudey hudey hudey
süreler beni. Diley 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 süreler beni. Saatin güzel.